Günler, aylar, yıllar geçer. Şairler gün olur şehrin parkında bir sonbahar sabahı bir kanepede otururlar. Rüzgarlar yapraklarla oynaşırken yaşadıkları şehirle gönül gönül bir sohbete dalarlar.
Sohbet zamanı. Ey Kayseri, beni sen bir sonbahar sabahı Mimar Sinan parkında. Rüzgarlar yapraklarla oynaşırken teke tek, imtihan etmedin mi yalnızlık ve hüzünle? Oturduğum kanepe acımıştı halime. Bildiğim kelimeler kayboldu sözlüklerden. Ben o sabah anladım, bildim, yaşadım, sezdim sesini yalnızlığın. Terk edilmek, hüzün ne? Nice sonra bir nisan yağmuru gibi serin, günler, aylar, seneler, ipek halılar gibi zamanın tezgahında dokundu birer birer. Gözlerimin önünde eridi buz kadehler. Açıldı cihan baha Selçuklu sarayları. Mısralara döküldü görünmez hazineler. Çiçek çiçek sevinmiş bir bahar günü burada. Kayseri ortasında ceylan gözlü bir güzel, sevincin deli yeli türbesinde durur da bir yeşil serinlikle öper saçını tel tel. Mahperi Sultan'dan eser yok şimdi. Zamanın öptüğü taşlarda hüzün. Ne çıkar geçenler hayal olsa da, rengi değişmedi bak gökyüzünün. Saadet dağıtmaya yetmez hayallerimiz. Gücümüz denizlerde bir kum tanesi olur. Bir bilsen her çocuğun annesi ve babası kendi evladın için taşıdığın yüreğin bir eşini göğsünde belki bilmeden taşır. Bunu bil, hisset, yaşa. Sakın unutma ne olur. Bir çocuğun gözyaşı düşmesin zeminine, yaşadığın mekanın. Sakın unutma ne olur. Ey Kayseri, beni sen bir sonbahar sabahı, Mimar Sinan parkında, rüzgarlar yapraklarla oynaşırken teke tek, imtihan etmedin mi yalnızlık ve hüzünle?